Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutluyum biraz. Aslında yani iyiyim. Çünkü mesela hep bir sınır oluyor ya, yüz abone, iki yüz abone. Bu sınırları geçmek aşırı mutlu bir şeymiş. Onu fark ettim. Şimdi bugün nasıl bir video çekeceğiz? Bayağı üşüdüm. O yüzden balkonda sıcacık da oraya geçtim. Çok güzel güneş geliyor buraya. Bugün ne videosu çekeceğiz? Yaklaşık bir aydır iç mimarlık okuyorum. Çünkü okul başlayalı bir ay oldu. Ee, İnşallah birkaç yıla iyice bu bölümü öğrendiğimde daha verimli videolar çekerim. Şu an e, başlangıçtan aldığım birkaç şeyden ve al- daha almadığım tonla şeyden bahsedeceğim. Yani ürünler olsun ve biraz iç mimarlığın ilk sınıfı ve ilk sınıfının birinci ayından bahsedeceğim aslında. Çünkü pek bir şey bilmiyorum daha. Ee, sonra başlayalım. Önce ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi biz beş Ekim'de okul başladı. beş Ekim'de siteye giriş yapamadık. Böyle kasmış, takılmış falan filan bir şeyler olmuş. O yüzden giriş yapamadık. Öğrenci işlerini aramıştım ki öğrenci işleri de e, bu işlerle biz ilgilenmiyoruz. Sistem biraz karışık, yoğun, açılır, düzelir gibi şeyler falan demişti. Aslında bence öğrenci işlerini aramak biraz hata çünkü pek tınlamıyorlar bizi. Ki ya onlarla alakalı da değil büyük ihtimalle. Sistem sonuçta öğrenci işleri ne alakası olacak ki bununla falan diye düşündüm sonradan. Uh, uçtu. Sonra e, ilk salı günü oldu. Salı günü ben bir işte sonunda girebildim Selçuk Üniversitesi'nin UZEM, uzaktan eğitim sistemine girebildim. Girdiğimde orada herkesin numaralarını yazdığını gördüm. Konuşma gibi bir bölüm var. Hemen numaramı yazdım. Beni de lütfen gruba alır mısınız falan diye. Bir baktım bir sürü WhatsApp grubu kurulmuş. Sınıf grubu, ödev grubu falan filan bir sürü grup var. Daha ders görmemiştik. Bir girdim, ödev verilmiş. Yani şöyle aslında ödevler ilk aydan gerçekten pek zor değil. Ama hani daha hiçbir şey bilmeyince biraz ödev olduğunu öğrenince insan o, o bir gün boyunca şok geçirdim. Sonraki hemen bir hafta hoca ödevler için süre vermiş. Hemen yapmaya başladım. O ödevleri de göstereceğim. Sonra e, teknik tasarım dersine girdik ilk online. E, çarşamba günleri oluyordu. Sonra başka online hangi derse giriyoruz? Teknik resim dersine giriyoruz. Ama diğer dersler e, sisteme yükleniyor. Biz oradan izliyoruz. Çok araba sesi geliyor mu acaba? Biraz yaklaşayım. E, camı da kapatmak istemiyorum. Hava çok güzel. Neyse şöyle size daha önce gösterdiğim o videodaki dosyaya koydum. Sığmadılar ödevlerim. Ama olsun. Böyle bu dosyanın içinde duruyorlar. Zaten hep evde olduğum için en azından dağılmıyorlar. Şimdi şöyle göstereceğim mesela. İlk haftanızda yaptığım ödevler Bakalım. Birinci hafta ödev şuydu mesela. Burada e, mekanlardaki hataları bulup çiziyorduk. Bunu her haftanın ödevi oldu bu. Mesela bunu diğer hafta yaptım. Biraz geliştirmişim kendimi sanırım çizerken. Sonra en son geçen hafta, geçen haftada şu ödevi yaptım. Bunlar mekanlarda hata bulup onları düzenleyip çizip bir de açıklama yapıyoruz küçük. Bunu şeyden de yapabiliyorsunuz, sistem üzerinden. Yani sistem derken programlardan. Burada çoğu ödevim yok. Çoğunu laptop'tan, programlardan yapıyorum. Ama elimle çizdiğim ödevleri böyle kağıtlara yapıyorum. Burada işte ilk haftanın kendimizi tanıttığımız ödev var. Noktalama tekniğiyle portremizi çizecektik. Çizdim. Bence aşırı bana benziyor. Benzettim yani, güzel oldu. Şöyle yakınlaştırayım size de. Kenardan ben de bakayım. Sonra şurada anlayabilecek misiniz bilmiyorum. Ee, bu sosyal medya, yani Instagram'ımda da var aslında bu resim. Bu resimde babam bana sarılıyor. Bu da çizgilerle birlikte, yani çizgilerle dalgalı çizgiler çiziyorsunuz ve bir resim ortaya çıkarıyorsunuz. Bu da o ödevimdi. Böyle. Sonra teknik, e, geçen hafta, e, geçen haftadan önceki hafta ilk defa teknik resim dersine girdik. E, çizgileri tanıyorduk. Şöyle sanki bir e, şey defteri gibi. Ne defteriydi o birinci sınıfta kullandığımız defterler? Güzel yazı defteri çizgileri gibi bir şey oldu. Sonra geçen hafta gene bir teknik resim dersine girdik. Oradaki ödevimiz şuydu. Bu biraz beni yordu. Mesela şu büyük çizgilerden oluşan beş saat sürdü. Burada çizgi çeşitleri var. beş milim aralıklarla çizdim bu çizgileri. En zoru şu <laughs> bence. Sonra bir de şu var. Bunu da iki milim aralıklarla çizdim. Yani bildiğiniz göz bozucu gibi bir şey. Yakında gözlüklenirim sanırım. Allah göstermesin ama. Neyse, bu tarz ödevler var. Çoğunu da program üzerinden yaptığım için burada yok. Hemen buraya koyalım. Şöyle yere bırakayım bunları. Şimdi iç mimarlık bence çok zevkli bir bölüm. Ee, çok böyle notlar falan ezberlemiyorsunuz. Çiziyorsunuz, araştırıyorsunuz. Çok sorgucu olmaya başladık. Yani so- sorgucu derken neden bu böyle demeye başladık durmadan. Mesela atıyorum teknik tasarım dersinde beş saat dersimiz var mesela. Hoca bazen dört yapıyor, beş yapıyor. Daha çok işlemek isteyen öğrencilere altı, yedi, yani çıkmak isteyen çıksın diyor ama yani dersler verimli ve eğlenceli geçiyor çoğunlukla. O yüzden çıkmıyoruz. Çıkabiliyorum <laughs> bazen, belli olmuyor. Az önce devasa bir kamyon gibi bir şey geçti ve bayağı gürültü çıkardı. O yüzden videoyu bir durdurdum. Ee, iç mimarlık zevkli gerçekten. Hep konuşuyoruz, soruyoruz. Bu neden böyle? Hani şöyle olsun. Şu an bu aşamadayız. Ama ileride e, şu programlar üzerinden inşallah tasarımlar da çizeriz, oluştururuz. Bilmiyorum, daha aşamaya gelmedik tabii. Neyse, e, şu konuya gelelim. İç mimarlık gerçekten diğer bölümlere göre biraz daha masraflı sanırım. Çünkü etrafımda üniversiteye başlayan, başka bölümler kazanan arkadaşlarımla konuştuğumda pek bir masrafları olmadı. Yani kitap falan alıyorlar ama şöyle, bu masraftan şikayetçi değilim. Olabilir tabii ki de.
Her yerden kamyon geçiyor. Ne biçim yerde oturuyor? Aslında bugün sanırım cumartesi olduğu için burada pazar var. Ve pazar evimize çok yakın olduğu için çok kamyon, araç falan geçiyor. Neyse, aldığım şeyleri göstereceğim. Daha alacak olduğum. Aslında şu an almış olmam gerekiyordu ama daha almadım. Hatta bakmadım bile. İnşallah almam gerekiyor. Neyse, başlayalım. Şimdi bu benim için çok değerli. Bir adet T cetveli. Şuraya da ablam Hande yazdı, böyle anı kalsın diye yazmak istedi. Bir dövmeye benziyor sanki. Sonra bu T cetveli benim için çok değerli şu anda. Çünkü çok merak ediyordum ve heves ediyordum buna. Neyse, bunu aldık. Altın tahta olması falan çok hoş. Beyaz olması da. En sevdiğim renk mordur ama beyazlı bir asil bir renk yani. Seviyorum beyazı da. Neyse, devam edelim. Burada şöyle kalemlerim var. Aynı renk hepsi. Sadece uç numaraları farklı. Bir de inşallah daha daha pahalı kalem setleri var. Onlara da bir gün <laughs> ulaşırım. Sonra burada numaralı kalemlerim var. Dilim dönmedi. Numaralı kalemlerim var. B, iki B, H falan filan. Sonra devam edelim. Burada şöyle şu kutuya doldurdum her şeyi aslına bakarsanız. Bu kutular benim için çok iyi oldu. Şöyle boyut, aslında bakın şu bir yazı şablonu. Bu on milim olan büyük ihtimal. O büyüklükte. Bu yedi. Aynı şeyler ama hani boy boy küçüğü. Kalemler de aynı şekilde. İncelikleri farklı. Boyları farklı. Bu kaç milimlik? Hemen bakıyorum. Bu beş. Büyük ihtimal bu da iki gibi bir şey. Ha, üç. üç milim. Böyle bir yazı şablonu seti. Burada daire şablonumuz var. Göstereyim, devam edeyim. Şurada bir dedi, e, gönye istedi hoca, T C V S'den hoca istemedi. Yani P D F veya liste şeklinde sisteme yüklüyorlar. Bize satın alıyoruz gidip. Yani bize şunu alacaksınız falan diye demiyorlar asla. Hani hep sisteme yükleniyor ya da post, e-postadan mesajlar geliyor falan filan. Ee, şu ne cetveli deniyor bunlara? Metal cetvel. Evet, metal cetvel. Bir tane kağıt makası aldım. Daha almadığım çok şey var aslında. Mesela bu teknik resimle ilgili alınacak şeylerde. Daha resim ya da desen o dersler için alınacak boya takımları var. Ee, ne boyası? Soft pastel boyalar var. Bir şeyler var. Daha onları satın almadım. Mesela pistole falan var. Onları sipariş etmiştim. Hala almadım. Yani bir tane kırtasiyeden istedim. Getireceklerdi. Gitmedim. Kırtasiyeci arkamdan konuşuyor olabilir. Gelmedi, sipariş etti diye. Bir gün uğrayacağım ama inşallah. Neyse. Şöyle bir pergel takımı aldım. Aslında küçük bir pergel takımım vardı. Ama yeterli değil. Biraz daha teknik olması gerekiyordu sanırım. Böyle böyle küçük parçaları var. Bir sürü. Güzel bir takım. Kullanacağız illa bunu da zamanında. Mesela bu haftaki ödevimiz bir kroki çizeceğiz. Ee, yaşadığımız, çalıştığımız, tasarımlarımızı yaptığımız odanın krokisini çizeceğiz. Aslında hoca program üzerinden yapıyordu bunu. Ama bize şu anlık elimizle yapmamızı istedi. Ee, devam edeyim ben. Burada bir Adını unuttum. Bakacağım. Bunun adı neydi? Neyse durun. Bakacağım, daha sonra söyleyeceğim. Şey. Allah'ım yarabbim, iyi, hakikaten iyice saflaştım. Bunun adını unutur mu insan ya? Maket bıçağı. Evet, gittim ablama sordum. Kafayı yiyeceğim şimdi. Çok saçma bir şeydi. Ben bunu da aldığım her şeyi yıkadığım gibi bunu da yıkadım. Ya mesela paketli şeyleri yıkamıyorum. Ama paketini direkt çöpe atıyorum. Bu paketli değildi. Bakın yıkadım ben bunu. Yıkadıktan sonra kapalı bir şekilde tutmuşum. Ve şu metalin şeyin şuraları sanırım küflenmiş. Ay. Ha bir şey olmadı. <laughs> Korktum. Küf. Geçiyor mu? Oha ya, insanın elini çiziyor bu küçücük. Bu kadar keskin mi? Neyse. Devam edeyim. Bu lazım olmaz büyük ihtimal. Bu ablamdan kalma bir hesap makinesi. Bayağı güzel. Bunu yıllarca kullandı. O da inşaat mühendisi okudu. Neyse. Devam edeyim. Burada nelerimiz var? Peligom. Bu bayağı güçlü bir yapıştırıcı. Hatta e, böyle iç mimarlık sayfalarını takip ediyorum. İşte maket yaparken parmaklarımız birbirine yapıştı bilmem ne gibi şeyler diyorlar. Bu yıl büyük ihtimal biz de maket yaparız ama daha onlara başlamadık. Bize daha kavramları, e, çizim tekniklerini, işte çizgi çeşitlerini falan filan öğretiyorlar daha. Ne zaman başlarız bilmiyorum. Bir küçük piritimiz var. E, gönyelerimiz var. kırk beş, altmış, otuz bu derecelerde. Daha sonra bize demişlerdi ki şey alın, resim kıskacı. Ben aslında resim kıskacı daha almamıştım. Sonra ablam bana bir gün attım onda YouTube'a video. Hani D N R alışverişim videosu. Orada ablam böyle bir şey almış. Yani resim kıskacı dedikleri buysa bu yani. Bu var bende şu anda. Ve resmi de kıstırıyor. <laughs> Eğer buysa onu da aldım sanırım. Ya daha bu bir ders için alınacak şeylerdi. Ve daha da eksiklerim var. Eksiklerimi yazdım bazı birkaç yere. Yani not aldım defterime, ajandama. Sonra başka bir ders için alınacak daha çok boya tarzı şeyler var. Onları da almadım. Böyle toz boya gibi bir şeyler. Böyle pastel boya ama havalı böyle. Çok güzel bir kutusu var. Daha içeriklerini bilmiyorum doğrusu. Onları da satın almadım ama gerçekten çok güzel gözüküyor. Onları da almam lazım. Bir su içeyim. Evet. Şu an aldığım şeyler böyleydi ve ödevlerim de böyle. Dersler zevkli geçiyor. Mesela hukuk okuyan arkadaşım var. O durmadan mesela günde altmış sayfa konu işliyorlarmış. Günde değil, bir derste. Koca koca kitapları aldılar.
Konu ezberliyor, konu yazıyor. Hani şu ödevi nasıl yapsam diye düşünüyor. Çünkü ödevleri araştırma, yazıp çizme. Bizim ödevlerimiz de araştırma. Ama böyle hayal gücü olan, çizim yeteneği olan, düşünebilen insanlar eğlenerek yapar diye düşünüyorum bunu. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuz. Yani, yani benim fikrim böyle. Ee, çevremde çoğu arkadaşım mezuna kaldı. Yani mesela bir sürü arkadaşım var. Bir tane arkadaşım da benim gibi bir bölüm okuyor. O da böyle çizim falan. Grafik tasarım okuyor. Hukuk okuyan var. Geri kalanlar hep mezuna kaldı. Kötü bir yıl oldu. Hepimiz isterdik üniversiteye gidelim. Bir ara annem de tutturdu bana. Yok dedi, ben iç mimarlığı çok istiyordum ama o da istiyordu aslında. Yani bana dedi ki sen mutlu olacaksan orada ol. Ama onun başka hayalleri vardı. Ama yani onun vardı sonuçta, anneciğimin vardı. İnşallah ama ben bu alanda başarılı olup onu gene gururlandıracağım inşallah. Öyle. Oy sıcacık oldu burası şu anda. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İnşallah birkaç yıl içinde, içinde bu bölümü daha çok kavrarım. Yani maketler yaparım, programlar kullanırım. Daha çok bilgim olur, daha kaliteli videolar çekerim. Yani bence zevkli bir bölüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim.